BİLİNMEZLERİ SEVERİZ kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için Instagram bedava izlenme nasıl yapılır bunu göstereceğim. Tek yapmanız gereken şey arkadaşlar, aşağıdaki açıklamadaki linkten tıklayarak bu siteye gelmek. Siteye geldikten sonra ufak bir kaydolma işlemi yapıyorsunuz. Kaydolmak çok basit. Tek yapmanız gereken bu sağ üstten bu sayfanın dilini çevir kısmına tıklayarak Türkçe'ye çeviriyorsunuz. Girişte kaydolurken İngilizce bir dil var. Onu Türkçe'ye çevirirsiniz. Burada da ana sayfada Arapça bir dil oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Arapçadan Türkçe'ye ben çevirdim. Kolaylıkla zaten Google ondan sonra otomatik çeviriyor. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar buradan yeni sipariş kısmı var. Yeni sipariş kısmına geliyorum, tıklıyorum. Hemen şurada bakın, şu an Arapça hemen Türkçe'ye dönecek biraz sonra. Türkçe'ye döndü. Ücretsiz hizmetler kısmımız var. Ücretsiz hizmetler diyoruz. TikTok görüntüleme ve Instagram görüntüleme kısmı var arkadaşlar. Ve canlı Facebook görüntüleme var. Ben bunlardan ikisini denedim. Birincisi TikTok görüntüleme olmuyor. Ben olmayan şeyi size derim ki arkadaşlar bu olmuyor. Kesinlikle bu Bilinmezleri Severiz kanalının düsturudur. Olmayan bir şeyi sizlere oluyormuş gibi lanse etmem, anlatmam. Arkadaşlar TikTok görüntüleme olmuyor. Onun için Instagram görüntülemeyi deneyebilirsiniz. Kesinlikle çalışıyor çünkü denedim. Arkadaşlar Instagram görüntüleme atıyoruz. Nasıl yapıyoruz peki? Gördüğünüz gibi buradan bağlantı kısmı var. Bağlantı kısmına videomuzun linkini yapıştırıyoruz. Ardından miktar kısmına da 1K yazıyoruz, bitiyor. Çünkü maksimum 1K. 1K yazıyoruz, bitiyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir Instagram hesabına girelim. Buradan mesela <clears throat> Instagram'dan bir video buluyoruz. Mesela şu videomuzun bir 186 izlenmesi varmış. Videomuza girelim. Bağlantıyı kopyala diyelim. Ardından çıkalım. Bağlantı kısmına tıklayıp bunu yapıştıralım. Miktar olarak 1K'yı seçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fiyat 000. Koca bir 0. Arkadaşlar ardından şuradan hizmet satın alma kırmızı butona tıklıyoruz. Ve o güzel mesajı alıyoruz arkadaşlar. İsteğiniz alındı diyecek. Yani siparişiniz alındı. Sipariş numarası veriyor, Instagram görüntüleme falan filan. Buradan Instagram görüntülememizi sipariş vermiş olduk. Peki siz diyeceksiniz ki abi bu ne kadar sürede geliyor? Arkadaşlar bunun gelmesi yaklaşık 10-15 dakika arasında değişiyor. Burada aslında zaten daha uzun sürer demiş. Mesela 1-24 saat arasında tamamlanır demiş ama bu yani gerçekçi bir süre değil. Tabii ki o kadar yüksek değil süreler. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar, kesinlikle bu Instagram görüntülemeleri geliyor arkadaşlar. Peki abi ben 1K izlenmeyle yetinmiyorum diyenleriniz olabilir. Bir anda kesinlikle siparişi bir daha girmeyin. Aynı hesaptan ücretsiz hizmetleri bir daha sipariş girerseniz olmaz arkadaşlar. Mesela ben siparişi girdim. Ardından geldim. Daha o siparişin üstünden bir dakika geçmemiş. Bağlantı kısmına geldim, yine benim bağlantımı yapıştırdım. Miktar dedim 1K dedim. Buradan sipariş verdim diyelim. Bu siparişin geleceğini zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Kesinlikle böyle bir şey yok. Arkadaşlar bu siteleri kuran insanlar, bunların adminleri aptal değiller. Onun için biz bunları kandırmanın farklı bir yolunu bulacağız. Ne yapacağız? Mesela şurada bir profil var ya, ben üye olmuşum mesela. Profilim var.
Buradan çıkış yapacağım. Farklı bir hesap açıp farklı bir hesapla yeniden giriş yapacağım. Ve ardından da ben mesela yetmiyor mu bana 1K? O 15-20 dakika içerisinde farklı bir hesaba girerek aynı videoyu atabilirsiniz. Sıkıntı yok. Aynı videoya yine gelirim. Buradan hemen bağlantıyı kopyalarım. Miktar 1K yazarım arkadaşlar. Fiyat yine 000 yine gönderirim. Yani 15-20 dakikada ben 4-5 hesaptan bunu yaparsam, bu siteye 4-5 hesaptan girersem eğer kaydolursam bu 4-5 hesapla birlikte 4-5K 15-20 dakika içerisinde benim hesabıma gelecek. Benim videom izlenecek demektir arkadaşlar. Peki 15-20 dakika içerisinde geldikten sonra biz yine sipariş girebilir miyiz? Sizlere önerim şu. Bir hesaptan mesela ben bu hesaptan bu siparişi girdim. Saat 17.55'ti mesela. 17.55 ise mesela 18.25'te bir daha sipariş girin. Yani bir yarım saat sonra falan bir sipariş girin arkadaşlar. Sizlere önerim bu şekilde. Kesinlikle kullanabilirsiniz. Bir de size şunu söylemek istiyorum. Ücretsiz hizmetler kısmında gözünüze çarpmıştır. Az önce de söyledim. Canlı Facebook görüntüleme var. Ben bunu denemedim arkadaşlar. Bunu maksimum 100 gönderebiliyorsunuz. Yani Facebook'tan canlı yayın açanlar, Facebook kullananlar varsa deneyebilirler. Ben Facebook kullanmıyorum. Bundan dolayı bunu denemiyorum arkadaşlar. Sizler denemek isterseniz gidip deneyebilirsiniz. Ben canlı Facebook görüntülemeyle işim yok. Ondan dolayı denemiyorum. Olay bu kadar basit. 1186 görüntülememiz vardı ve gördüğünüz gibi gelmeye başladı. 1285 oldu arkadaşlar. Dediğim gibi farklı farklı hesaplardan yaparsanız daha hızlı gelir ve daha süreden kazanırsınız. Yüklenmeye başladı. O yüklenmeye başladı. Ben size buradan ücretsiz hizmetleri söylediğim TikTok görüntüleme gelmiyor arkadaşlar. Buradan farklı siparişler de verebilirsiniz ama ben Türk sitelerinden de sipariş vermenizi tavsiye ederim. Burada dolar usulüyle olduğu için malum ekonomide biraz da sıkıntı var şu anda. Dolar bayağı uçuk. 13-14 liralarda dolar. Onun için oraları boş verin arkadaşlar yani. Bu siteyi boş verin. Bu siteden ücretsiz olarak yararlanın. Yine farklı SMM paneller isterseniz YouTube kanalında mevcut. Peki abi biz Instagram hesabımıza videolarımızı işte izlenme attık. Beğeni nasıl atacağız? Ona da hemen geliyorsun, benim kanalıma giriyorsun arkadaşım. Oradan da yine nasıl Instagram'ı bedava bir şekilde nasıl beğeni alırsın onu da anlattım. Peki abi benim takipçim yok, takipçim az diyorsan orada işte devreye ben giriyorum. Ve diyorum ki sana arkadaşım benim kanalıma abone ol, bu videoyu beğen ve yorumlara gel. Senin takipçinin az olduğu kullanıcı adını, Instagram kullanıcı adını yorumlara en çok yazan kişiye 1K takipçi hediye edeyim diyorum. Evet arkadaşlar, yanlış duymadığınız Bilinmezleri Severiz kanalı olarak sizlere, daha doğrusu sizlerden birine 1K takipçi hediye ediyorum arkadaşlar. Yapmanız gereken 3 şey var. Birincisi kanala abone olmak, ikincisi videoyu beğenmek, üçüncüsü de olabildiğince çok kullanıcı adınızı yorum olarak yazmak arkadaşlar. Kullanıcı adınızı ne kadar çok yorumlara yazarsanız farklı farklı şekilde arkadaşlar, yani bir yorumun içine 1500 defa yazarsanız bir anlam ifade etmiyor. O her birinin bir yorum olması lazım. Kullanıcı adını en çok yazan kişiye Bu yarışmanın galibi olacak. Bu bir çekiliş değil, daha çok yarışma gibi. Çünkü en çok yazan kazanacak arkadaşlar. Yorumlarda bakacağım, göreceğim arkadaşlar. En çok yazan kişiye 1K takipçi hediye edeceğim. Ve gördüğünüz gibi izlenmeleriniz de bu yolla 1285'ti 1534'e çıkacak. Ve bu 2K olacak. 1186 mı? 2200 olacak. 2300 olacak ama bizim zamanımız o kadar yok arkadaşlar. Çünkü videoya başladığımız zaten 7 dakika olmak üzere. Sizleri tekrar hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar 1K takipçi kazanmak istiyorsanız kanala abone olun. Videoyu beğenin arkadaşlar. Ardından yorumlara olabildiğince çok fazla yorum yapın ve kullanıcı adınızı yazmış olun. Her bir yorum kullanıcı adınız olsun. Ben ne kadar çok hangi kullanıcı adı daha fazla yazılmışsa o kullanıcı adına 1K takipçi atacağım arkadaşlar. Bizim sözümüz senettir, düsturumuz bellidir. Mesela burada TikTok görüntüleme gelmiyor mu? Gelmiyor kardeşim, kullanma dedim. Ben size TikTok görüntüleme ile ilgili ileride güzel bir video atarım zaten. Siz rahat olun. Buradan Instagram görüntülemeyi ben denedim ve gözünüzün önünde bakın nasıl geliyor. Bakın nasıl artıyor. Yani gözünüzün önünde olduğu için ben her şeyi kanıtla konuşuyorum arkadaşlar. Burası Bilinmezleri Severiz kanalı. Sizler de abone olun ve gerçek sözün, dürüstlüğün dibine varın arkadaşlar. Yani tabiri caizse öyle söyleyeyim. Çekilişe katılmayı unutmayın. Daha doğrusu yarışmaya katılmayı unutmayın. Bakalım en çok kullanıcı adını yorumlara kim yazacak? Takipçilerim, sizleri çok seviyorum gerçekten. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.